O gün geldi çattı. Aralık ayı ne ayı? 2024'ün bitenler ayıdır. Sevdiklerim, sevmediklerim. Hepsi burada. Aslında tam bir sene değil ama 7-8 ayda bütün bitirdiklerim hepsi bu torbada. Bakalım neleri sevmişim, neleri sevmemişim, neleri bitirmemişim görüyoruz. Hazırsanız başlıyorum. O kadar çok fazla var ki, o kadar çok fazla işte duş jeli, kremler. Ya aklınıza gelebilecek bütün kozmetik ürünleri şu an hepsi bunun içerisinde. Kategori kategori ayırsam mı diye düşünüyorum, yoksa direkt elime gelen ilk ürünlerle başlasam mı? Üstten alta doğru ne var ne yok hepsini göstereyim. <laughs> En başta duş jelleri var. 1, 2, 3 ve 4. Palmolive markasıydı. Çok hoşuma gitmişti. Şöyle atıyorum. Le Petit'leri ballı olanı daha çok sevdim. Johnson Baby'nin duş jelleri inanılmaz güzel kalıyor. Sabahtan akşama kadar üzerinizde o koku kalıyor. Bundan çok memnun kaldım. Hatta iki tane almış. Bir tanesi nar çiçeği, diğeri papaya özlü. İkisinin kokuları muhteşem. Bence bakabilirsiniz. Bunlar benim sevdiklerim. Yves Rocher'in zaten tüm ürünlerini seviyorum. Bu karma ve yağlı olan ciltler için yıkama jeliydi. Duşta kullandım. Gayet güzel. Herhangi bir iriti çıkarmadı. Sevdim. Alır mıyım? Alırım. Libre 30 ml'de. Herkeste olan bir koku ama çok da güzel bir koku. Bir tık sıkıldım. Çok severek kullandım. Çok muadili çıktı. Biraz daha farklı parfümlere doğru yönelirim ama aşırı güzel. Gül kadınların kokusu diye geçiyor zaten. Beğendim. Victoria's Secret'ın body spreyleri, bundan bende bir sürü var. Şu arkamda da var. Hatta bir tanesi Velvet Petals, diğeri de Floral Boom diye geçiyordu. O kadar çok sevmedim. O yüzden <laughs> bunu banyo kokusu yaptım. Bu gayet güzeldi. Bir tık şekerli ve romantik gibi ama daha çok kış kokusuydu. Yazın ağır kaçabilir. Bunları atıyoruz. Benim saçlarım kıvırcık. Normalde diğer videolardan da görürsünüz ki ben çok fazla saç ürünü kullanıyorum. Gerek köpük gerekse curly hair için saç kremi. İlk kremleri göstereyim. Bir tanesi Marc Anthony'nin limon özlü, diğeri de Urban Care'in bukleler için Twisted Curls Hibiscus adlı. Hangisini daha çok sevdin derseniz ikisi de aslında hemen hemen aynı performansta, kokuları bir tık farklı ve dokuları aynı. Marc Anthony bir tık daha yağlı. İkinci gün ya da üçüncü gün çok daha rahat daha kullanabilirsiniz saçlarınız kıvırcıkken. Ertesi gün bunda yağlanmayı daha çok görürsünüz. Rahatsız edebilir sizi. İki ürün de gayet güzel. Marc Anthony bir tık daha pahalı. Bunları da sevdim. Köpük olarak biri Benri, bir tane de L'Oreal Elseve. L'Oreal Elseve köpüğü inanılmaz güzel bir şey. Asla sert sert yapmıyor. Kokusu muazzam güzel. Saçlarınızı istediğiniz o etkiyi, bukleyi verebilirsiniz. Ve slick bun yaptığınızda bile kısa saçları hemen anında alır. Benri'den o kadar hoşlanmadım. Benri'yi bir daha tercih etmem ama L'Oreal'i tercih ederim. Ama bundan iki tane bitirmişim. Aynısı, söylememe gerek yok. Maruderm'in şu an hala kullanıyorum bunu. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Leke giderici serumu bitsin, ondan sonra yorumlarım. Atıyoruz. Emotional paraben alkol olmayan deodorantı. Çok güzel bir kokusu var. Temiz içerikli olduğu için kullanmaya devam ederim.
Sağ tarafa gidiyorsun. BBUT'nin yine kasa arkasında 10 liraya mı 15 liraya mı ne gelmişti o zaman. Bir tık kış kokusu. Güzel mi? Güzel. Sandal ağacı, Yasemin ve müge çiçeği. Sandal ağacı olan kokuları çok severim zaten. Gayet güzel. Yazın kullanmayın bunu. Yazın biraz daha fresh kokular kullanırsın. Bu tam kışa özgü bir koku. Gayet güzel. Bir de alır mıyım? Alırım ama daha böyle fresh deodorantlar tercih etmeyi seviyorum. Sevdim mi? Sevdim. Bir daha alır mıyım? Zorda kalmadıkça almam. Watsons'ın miseler makyaj temizleme suyunu kullanmışım. Bunu hiç beğenmedim. Gözlerimi çok yaktı. İnanılmaz yakıyor. İnanılmaz acıtıyor. Göz makyajı için değil ama ten makyajı için kullanılır. Bakın hayatımdaki en güzel maskelerden bir tanesi saç maskesi. Bu Hindistan cevizli olanı, büyük boy, dibini sıyırdım yani. İnanılmaz güzel. Evet, ışık mışık falan bayağı gitti, kötü oldu da bunun ne kadar güzel olduğunu <laughs> söylüyordum ben. Yani saçlarıma aşırı iyi geldi ama saçlarınızı yumuşacık yapıyor, kokusu aşırı güzel. O yüzden beğendim, alırım. Yves Rocher'in Monoi kokusu aşırı güzel bir koku. Tam bir yaz kokusu. Hala kokladıkça çok hoşuma gidiyor. Bakayım şu kalmış mı? Kaldıysa sıkacağım diyeceğim ama kalmamış. O yüzden bunu bir daha alırım yani, gerçekten yazı olsun bir daha alırım. Yves Rocher'in dediğim gibi tüm ürünlerini sevdiğim için. Neutrogena'nın Hydra Boost bu spreyle vücut kremi. Canlandırması güzel ama bana yeterli gelmedi ya da benim cildim daha çok kurumaya başladı. Ama günlük olarak kullanabilirsiniz. Fıs fıs da oluşuyor. Kolay kullanımı gayet güzel. Yine bir Yves Rocher ürünü, yani yüz göz hiç fark etmez. Makyajınızı çıkarabilirsiniz. Göz makyajınızı çıkarabilirsiniz. Ya da bu gua sha yapıyorsanız onu yapabilirsiniz. Vücudunuzu, yüzünüzü tıraşlıyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Göz makyajı için birazcık böyle buğulu gösteriyor. Sonrasında yakmıyor ama buğulu gösteriyor. O beni biraz rahatsız etti. Yine de güzel fiyat performans ürünü. Shivi kafeinli gözaltı serumunu kullanmışım. Çok hoşuma gitmedi. Zaten bunu shortlarda göstermiştim bitenler olarak. Çok bir etkisini görmedim, öyle söyleyeyim. Watsons ürünü yoğurtlu ve pistachio kokusu çok güzeldi. İnsan yiyesi geliyor. Garnier'in çift fazlı mıydı bu? Kontak lens kullananlar için çok daha uygun bir ürün. Bunu çok sevmiştim. Hiç gözünüzü yakmıyor. Gayet memnun kalmıştım. Garnier'in bu arada bu tüm serileri güzel. Makyaj temizleme ürünleri için bir daha alır mıyım? Alırım. Shivi glikolik asit hala kullanıyorum. Yedekli alır mıyım? Tabii ki de alırım. Çok fazla ürün olduğu için artık böyle kısa kısa geçeceğim. Çünkü çok fazla <laughs> gerçekten. Ben yani bu kadar ürün nasıl bitecek bilmiyorum ve gerçekten evim çöplüğe dönmüş durumda. Sebamed'in 50 Plus güneş kremi hem yüzünüze hem de vücudunuza uyguluyorsunuz. Sebamed'e zaten güvenim sonsuzdur. O yüzden bir daha alırım. Sadece yarısına kadar gelebildim. Çok kullanma süresini açtığım için o yüzden kullanmadım. Atıyorum bunu yine Yves Rocher'in kremi aşırı güzel nemlendiriyor. Alırım. Rossmann'dan Isana'nın bu kafeinli şampuanlarından almıştım. Sevdim, memnun kaldım. Bir tık fiyatı yüksek, indirimden denk gelirsem alıyordum. Bir daha alır mıyım? Alabilirim. Saç diplerime, yani kuru saçlarıma çok iyi gelmişti. Belki bunu toniğine kullandığın zaman çok daha iyidir diye düşünüyorum. Bir tane maske kullanmışım. Kağıt maske. Gayet güzel. After Sun Curly hair için hobi jöle olur, neden olmasın. Bioxy'nin biyotinli şampuanı. Bunu çok sevdim. Gayet güzel. Güzel temizliyor. İnanılmaz güzel arındırıyor kiri. Ben kıvırcık saçlı olduğum için çok fazla ürün kullanıyorum. O yüzden herhangi bir sorun yapmadı. Sevdim. Bir daha kullanamıyorum. Kullanım fiyatı da çok uygun. Pastel'in Glossy Glow en sevdiğim, bakın cam cilt gibi duruyor. Böyle parlıyor cildiniz, ışıl ışıl yapıyor. Bunu bitirdim bir şişesini. Şu an ikinci şişesini kullanıyorum. Alın aldırın yani. Bunu her zaman söylüyorum. Her yerde de söylüyorum. Bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Yves Rocher'in Evidence. Ne diyebilirim ki buna? Bunu bilenler bilir. Bazıları gül notasının çok olduğunu söylüyor ama ben asla gül notası almıyorum bunda. Daha böyle çiçeksi, papatyadır, yasemendir. Her zaman kullanırım. Günlerinizde bir alana bir bedava oluyor. O yüzden o uyguna gelebilir. Ve Isana'nın kafeinli şampuanını bitirmişim. Hepsini atıyorum bu arada. Otaca'nın gül suyu her zaman her yerde kullanırım. Şu an bile çok az kalmış ama yaz kış her zaman kullanıyorum. Yazın özellikle dolaba koyuyorum. Dolaptan çıkartıp fıs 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 yapıyorum. Serinliyorsunuz. Çok güzel nemlendiriyor. O yüzden bir daha alırım. Uygun fiyatlı nemlendirici. L'Oreal Elsev'in saç kremi. Bu bir tık yağlandırdı. Çok memnun kaldığımı söyleyemiyorum. Diğer L'Oreal Elseve ürünlerini tercih ederim. Çok iyi anlaşamadım. O yüzden bunu almam. L'Oreal Elsev'in Hydra Hyaluronic saç spreyi. Bu benim saçıma çok işlemedi. Zaten saçlarım benim normalde dolgundur, kabarıktır. Sanırım biraz daha sönük saçlar için geçerli. Çok etki etmedi yani. Kabarık olan saçım daha mı çok kabarttı anlayamadım o sırada. Nemli bir bitiş yapısı olduğunu söylüyor. Evet, canlı parlak gösteriyor ama benim saçımı dolgunlaştırmadı. Yani olduğu gibiydi. Zaten dolgundu. Belki bunda kaynaklanabilir ama çok güzel canlılık verdi, parlaklık verdi. Yine Yves Rocher'in nemlendirici. L'Oreal'in ay bu var ya yılların ürünüdür. Yani bir ara ne popüler oldu ne unutuldu. Su bazlı, normalde önceden cildim daha fazla yağlıydı. Daha karmaya dönüktü. Şimdi biraz daha kuru olmaya başladı. Su bazlı olan nemlendiricisini kullanıyordum. Dedim mi sevdim. Makyaj altına daha çok kullanıyordum. Çünkü cildimi daha güzel gösteriyordu. Alır mıyım? Yani alırım ama artık eskisi kadar popüler değil. Daha bunu bence övebilirsin ya da ön plana çıkartabilirsin. Nem bombası, gözaltı maskesi. Zaten tek kullanımlık maskeleri diyecek hiçbir şeyim yok. Doldurma parfümler. Eminönü'nden alıyordum. Bunu ne almışım? Libre almışım. Birebir aynı bu arada. Eminönü'nde bir tane esansçı var. Aynısını yapıyor. Muadil. Yine aynısı bak. Bunu büyük boyunu almışım. Bu neymiş? Rose Godness. Estee Lauder'ındı sanırım. Bu da güzel. Aşırı güzel bu da. Yani sabah bir fıs sıkın, akşama kadar o koku kalıyor sizde. Tekrar yenilemek zorunda değilsiniz. Kiwi'nin bir ara böyle serumlara takmıştım kafayı. Peptit kremi. Çok wow bir etki beklemeyin. Bunun fondöteni. Bunu yıllar oldu kullanmayalı. Yani gerçekten en son makyaj masamı düzenliyorum videolarında falan atmıştım.
SPF 20 hala var mı bilmiyorum. Bir de bu marka kaldırılacak diyorlar. Kaldırıldı mı ondan da emin değilim, göremedim ama fena değildi ama rengi bir tık koyuydu zaten. Kullanmadığımı görüyorsunuz. Ay bu MAC'in strawberry kremi aşırı güzel. Bu da çok güzel, cam cilt gibi ama pastel beni daha çok tatmin ediyor, öyle söyleyeyim size. O yüzden Kiko'nun Contour Stick, bunu kullanıyorum hala. Sadece kabı kalmış burada. Atıyoruz. Böyle şeyler önceden çok popülerdi. Şimdi artık eskisi kadar popüler değil. Neden? Şeker peelingi dudaklar için. Artık yok herhalde. Bir de kokusu falan bir değişmiş bunun, bir şey olmuş. Atıyoruz. L'Oreal Elseve Mucizevi ya yine saç şekillendirici krem. Bu da çok güzeldi. Bu da L'Oreal Elseve'in bu köpüktür, kremdir. Ürünleri aşırı güzel ve tutucu. Body Shop ülkemizden ayrılıyor ne yazık ki. Hala çekilmedi ama kil maskesini kullandım. Hala daha kullanıyorum. Küçük boyu var. Büyük boyunu asla almanıza gerek yok. Çünkü çok çabuk kuruyor. Bu bile kurudu, düşünün. Marvis'in diş macunları inanılmaz güzel. Temizliyor, ferahlık bırakıyor. Tatmin eder, öyle söyleyeyim. Kullanırım, alırım. Tavsiye ederim herkese de. Şu an hala kullanıyorum. Yves Rocher'in ısı koruyucu spreyi. Ben saçlarımı çok ısı uygulayan bir insan değilim ama yine de böyle kırılmaması için, kötü olmaması için koruyucu kullanıyordum. İhtiyacım olan bir ürün değil, sadece merak ettiğim için kullanmıştım. Güzel, kötü bir ürün değil. Serum taraflara geldim. Çünkü Fair'in serumu, The Fair markasının serumlarını çok beğeniyorum. Saç için olan serumları çok çok daha güzel. Bu C vitaminden de memnun kalmıştım. İndirimde 100 liraya gibi almıştım. Eğer indirime denk gelirseniz alın derim. The Purist zaten söylememe gerek yok. Leke karşıtı arbutin kremi. Şöyle göstereyim. Kışın kullandım. Cildimi çok iyi aydınlattı. Lekelerimi açtı. Az önceki ne hale gelmiş baksanıza. Bunu ben sevmedim herhalde. Evet, Lally'nin liner'ını almışım. Sanırım ben bunu iki sürüşte falan fırçası bu şekilde oldu. Güzel de çekemediğim için attım. Sevmedim. Bir daha alır mıyım? Tabii ki de almam. Eyeliner bizim için önemlidir. Yves Rocher'in şöyle saç maskeleri vardı. Bunlardan bitirdim. Fena değil ama biberiye suyu daha faydalı. The Ordinary'nin ürünlerini çok severim. Hala daha kullanırım. Buffet Peptit Serumu. Diğerlerine göre bir tık daha pahalı. İnce kırışıklıklarınızı açıyor. Golden Rose'un bir tane aldıydı ama tabii seneler falan oldu. Bakayım, bazen böyle eski makyaj malzemesi kokar ya, aynı onun gibi kokuyor. O yüzden artık atıyorum. Ben Sheew'in kafeinli serumunu kullanmışım. Saçlarımı böyle silik ban yaptığımda üstünde hala şeyler var da silik ban yaptığımda bu benim bebek saçlarım çok fazla olduğu için çok güzel yapıştırdı. O meşhur markayı almadım, kullanmadım ama Mix Up'ın bir wax olanını kullandım. Gratis'te satılıyor. Gayet güzel, memnun kaldım. O yüzden bu üründen devam. Biraz önce bahsetmiş olduğum Pastel'in Glossy Glow inanılmaz güzel bir ürün. Sadece çok çabuk bitiyor. O ayrı bir mesele. Hatta şu şeyini çıkarmışım. Daha güzel çıksın <laughs> alayım diye. Alırım. Bunu indirimden alın, stoklayın, öyle söyleyeyim size. Bir adet kurumuş, çatlamış. Şuraya bakın. Bu ne? Ay, yıllanmış. Neyse, at bunu. Çık. Allah gitti bayağı.
Ne bir nem bombası. Bunları seviyorum. Tek kullanımlık maskeleri seviyorum. Bunu short'ta paylaşmıştım. Short videomda paylaşmıştım. Her zaman yanınızda olması gereken, paranızın asla boşa gitmeyeceği ürünler diye hala kullanıyorum. Ada çaylası var. Fıs fıs İsmail gibi olabilirsiniz. Bitti bu da. Şimdi bakın taş. Kafamı kırar be bu. Bu ne? Taşlaşmış. Allah'ım ne oldu sana? Laroche'u çok severim. Güneş kremlerini ayrı bir severim. Herhangi bir irite, herhangi bir reaksiyon hiçbir şey göstermedi. Hala kullanır mıyım? Kullanırım. Şu arkada da var zaten. Kiwi'nin C vitaminini kullanmışım. Yani bunlar benim sabah kullandığım ürünlerdi. Fena değil. Light'ın şöyle bir gloss'unu kullanmışım. Biliyorsunuz ki 2023-2024 gloss yılıydı. Herkes gloss sürüyor. Gloss sürmeyeni dövüyorlar. Ben de bunu almıştım. Beğenmiştim. Fena değil. Sephora'nın yıllanmış bir arı. Yani rengini görüyorsunuz yani. Belki benim çok eski videolarımı izleyenler görebilir. Elveda. Ordinary'nin kafein serumlu gözaltısı. Evet, bunun yerine bunu kullanıyorum artık. Gayet güzel. Severek kullanıyorum ve gözaltıma iyi geliyor. Halkalara, morluklara. Yine Mariderm'den C vitaminli bir serum bitirmişim. Bunlar benim artık her zaman kullanacaklarım ama Mariderm güzel marka. Retinol 30 yaşından sonra kullanmanız gereken vitamin, serum. O yüzden kullanın ama Kasım ayıyla Şubat sonuna kadar kullanın. Çünkü diğer türlü cildinize leke yapabilir. Ay bir şey değil mi? Son ürün. <laughs> Bu da pasteli. Bir ara bunlar da çok modaydı bilirsiniz. Atıyorum artık yani, ben bunu kullanmam. Ne yapacağım bunu? Çok kötü kokmuş yani. Cilt kanseri falan olurum, öyle söyleyeyim size. Şimdi size yeri göstereceğim. Hale geldiğini. Tıt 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 tıt. Bakın her yer her yerde. Videomu burada kapatıyorum. Umarım sevmişsinizdir. 2024 yılında sevdiklerim, sevmediklerim, bir daha kullanır mıyım, kullanmadıklarım tüm hepsini buraya döktüm. Ve şimdi hepsi bunların çöpe gidecek. Ben de oh be demiş olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.